Tarih ve Gezi Sevdalıları kanalıma hoş geldiniz. Bursa'nın Keles ilçesi bakın karşıda Uludağ'ın yamaçlarında değerli dostlar. Uludağ da arkasında gözükmekte. Keles'ten Tunç Bilek yoluna doğru Tavşanlı'ya doğru döndüğünüz zaman hemen değerli dostlar Küçük Kavacık Köyü'nün girişi var ve burada Küçük Kavacık Köyü'nün mezarlığı yer alıyor. Bu mezarlığın yanında ise iki tane türbe var. Tarihi bu türbelerde kimler yatmakta? Size onun hakkında bilgi vermek istiyorum. Yakınlaşalım. Türbelerin yanında Ana Sultan Türbesi buradaki bir servi ağacına bu şekilde yazılmış ve yanında Keles Belediyesi Küçük Kovacık Mahallesi Ana Sultan Türbesi'ne hoş geldiniz yazıyor. İki tane türbe var değerli dostlar. Sol tarafta Ana Sultan diye bilinen Ayna Melek Hatun'a ait bir türbe yer alıyor. Sağ tarafta ise onun oğlu olduğu ifade edilen Şehit Süleyman Bey, Ertuğrul Gazi'nin torunu, Savcı Bey'in ve Ayna Melek Hatun'un oğlu olduğu ifade edilen yine Şehit Süleyman Bey'e ait bir türbe var. Burada yatanlar kimlerdir? Bununla ilgili bir tanıtıcı burada levha var. Oradan bilgileri okuyalım. Ana Sultan. Oğuzların Bozok kolunun Kayı boyuna mensup olan Ertuğrul Gazi'nin üç oğlundan diğer oğulları Osman Gazi ve Gündüz Bey'dir. En büyüğü olan Savcı Bey Savcı Bey'in diğer adı Sarı Batu Savcı Bey'dir. Sarı Batu Sarıtay'dır. Ve hanımı Avna Hatun. Ayna Melek Hatun deniyor ama burada bakın Avna Hatun diye ifade ediliyor. Avna Hatun bu türbede yatmaktadır. Avna Hatun ve Savcı Bey'in Bay Koca Bay Hoca, Bay Koca diye bilinen ve Süleyman adında iki oğlu olduğu bilmektedir. Bay Koca, Osman Gazi'nin yeğeni değerli dostlar. Ee, yine 1284 yılında İnegöl'ün fethi için yapılan bir savaşta şehit olan Osmanlı soyundan ilk şehidimiz olarak ifade edeceğiz. Bay Koca, annesi Avni Hatun, e, abisi de Süleyman Bey burada yattığı ifade ediyor. Savcı Bey genç yaşta kaybettiği eşinin anısına bu türbeyi yaptırmış, sancağını türbeye asmış ve her yıl bu türbenin başında onun hayrına fakir fukaraya yemek dağıtmıştır. Bu gelenek küçük kovacık sakinleri tarafından 720 yıldır yaşatılmış olup halen de sürdürülmektedir diyor. 2006 yılında Keles Belediyesi'nce tümüyle yeniden inşa edilen türbe bahçe içerisindeki iki odadan müteşekkil olup girişe göre soldaki odada Avna Hatun'un sağdaki oda erkek kardeşinin veya oğlunun gömülü olduğu rivayet edilmektedir. Yani bu türbede yatanın Süleyman Bey oldu ama Süleyman Bey oğlu mudur erkek kardeşimidir iki farklı rivayet olduğu ifade ediliyor oğlu olması ihtimali daha yüksek gözükmekte. Türbenin yanındaki çeşmede eskiden beri şifalı suyu ile meşhurdur. Suyun hayvan hastalıkları dahil olmak üzere bazı hastalıklara iyi geldiğine dair bir danış vardır. Çeşmenin bilinen en eski banisi Hüdavendigar Vakfı'nın tahsildarı Hüseyin Ağa'dır. Çeşme hemen girişte değerli dostlar ama şu anda akmıyor. Ama üzerinde tarih kitabesi var ve oradan Hüdavendigar Vakfı'nın Tahsildar Hüseyin Ağa'nın ismi de yazıyor ve Hicri 1160 tarihinde yapıldığı ifade kitabenin o da yaklaşık 1747-48'e tekabül ediyor. Burada Sarı Batu Savcı Bey ile ilgili bir bilgi var. Babası Ertuğrul Gazi'nin vefatından sonra küçük kardeş Osman Gazi ile birlikte kayı boyunu 6 sene yönetmiştir diyor. 1287 yılında Osmanlı-Bizans kuvvetleri arasında Domaniz Domaniç İkizce Savaşı'nda şehit olmuştur Sarıbatı Savcı Bey Osman Gazi'nin ağabeyi. İkizce Savaşı'nda şehit olmuştur. Mezarı Kütahya Domaniç Karaköy'de Akmeşşet Alçay mevkindedir. Sarıbatı Savcı Bey'in değerli dostlar Bilecik'te Ertuğrul Gazi'nin türbesi yanında da bir makam kabri var. Ama aslında bakın İkizce Savaşı'nda şehit düştüğü için mezarı gerçek mezarı Kütahya Domaniç Karaköy'de Akmeşşet Akçay denilen yerde olduğu ifade ediyor. Bay Koca e, 1257-1284 1284 yılında İnegöl'ün fethi için Ermeni belinde yapılan çarpışmada genç yaşta şehit olmuştur Bay Koca Bey Osmanlı İmparatorluğu'nun kurulması aşamasında Osmanlı soyundan verilen ilk şehidimizdir Mezarı İnegöl'ün Hamza Bey köyündedir diyor Osman Gazi. Yeğeninin şehit olmasına çok üzülmüştü değerli dostlar. Ve bu türbelerde bakın dediğimiz gibi Ayna Melek Hatun Osman Gazi'nin yengesi Süleyman Bey ve Bay Koca'nın annesi yattığı ifade ediyor. Avna Hatun ya da Ayna Melek Hatun. Ee, i̇çeride böyle bir sanduka yer alıyor değerli dostlar. Bu arada burada bir mezarlık yer alıyor. Köy mezarlığı. Küçük Kovacık köy mezarlığı. Ve bu türbede de Şehit Süleyman Bey, Ertuğrul Gazi'nin torunu, Savcı, bir Bey, Savcı Bey'in ve Ayna Melek Hatun'un oğlu olduğu ifade ediliyor. Onun da içeride yine bir sandukayla ifade edilmiş olduğunu görüyoruz. Ruhlar için Allah razı olsun. El Fatiha ve